Merhaba arkadaşlar, bugün e, mahmutsuz bir video. Bugün dünya tanıtım videosu. E, ikinci bö ikinci ve bölüm, üçüncü bölümü sizlere birazdan söyleyeceğim. İkinci bölümde arkadaşlar bu, bu sefer Tarık'la Ferit'e olacak. Üçüncü bölümde Tarık'la e, Ferit'e biz olacağız arkadaşlar. Tabii ben kim olduğumu, Mahmut kim olduğunu söylemeyeceğiz. İşte ben şu an arkada evi tanıtıyorum. Siz de bakarsınız arkadaşlar. Bu tanıtım videosu. Arkadaşlar arkada bir şeyleri tanıtıyorum ben. Arkadaşlar. Bakın böyle tanıtıyorum. Burası e, arkadaşlar Ferit'in odası olacak ama siyah yapmışlar, anlamadım. Burada iki tane örümcek kızın odası var gördüğünüz gibi. Neden böyle bir şey yaptığını da anlamadım. Yani arka planını görüyorsunuz arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani ben orada söylüyorum ne olduğunu. Yani e, ikinci bölümü bugün yayınlayacağım arkadaşlar. Yani, yani biraz sabredersiniz, ikinci bölümü görürsünüz. Yani bu videoda bittikten sonra arkadaşlar e, bir saat sonra ikinci bölümü bir saat değil, iki dakika üç iki dakika sonra yayında kardeş. Şey yani bu video attıktan sonra iki dakika sonra yayında. Ben bakarım videolara. Bakın burada Tarık'ın evini göstermiştik zaten. Ben düzelttim. Demir kapıyı falan düzelttim. Orada kırılmış yün vardı. Onu da düzelttim. Yani arkadaşlar pek diyeceğim. Burada ban zengin evi var ve banka var ve burada kale var yani. Çok da hastane falan filan var. Banka. Gördüğünüz gibi. Yani çok da tanıtacak bir şey yok. Hepsini biliyorsunuz zaten siz. Yani sadece rol yapmak amaçlı burayı kullanıyoruz. Eğer başka dünyaya geçtiğimiz zamanlar olacak mı onu size söylemeyeceğim. Orası da gizli olsun. Mesela Borolo'nun köyüne geçebiliriz. Mesela parodilerin minicik parodiler olabilir.